Bu bölümde stüdyomuzda önemli bir isim bizlerle birlikte. Ordu Üniversitesi e, Tıp Fakültesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde çocuk ergen psikiyatristi olarak görev yapan doçent doktor Erman Esnafoğlu bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız diyelim öncelikle.
Çok şükür uğraşıyoruz Ordu'nun çocuklarıyla, gençleriyle.
<laughs> Nasıl, yaramaz mıyız?
<laughs> Hepsi e, Ordu'da var. Evet, yaramazlık çok, hiperaktivite çok fazla var. En yüksek, Türkiye'deki en yüksek görülen oran Karadeniz'de. Bir taraftan da biraz sinirlilik, hırçınlık da var tabiat olarak. Onlarla uğraşıyoruz.
Karadeniz bölgesinde Ordu'yu bu manada en yüksek olan il olarak ayırabilir miyiz?
E, tam olarak onu bilemem. Onun ayrıntılı bir incelemesini yapmadık ama bütün Karadeniz bölgesi Türkiye genelinde en fazla e, bu hiperaktivitenin, bazı hastalıkların görüldüğü alan Türkiye'de.
Evet, çocuklarımızın e, özellikle de ergenliğe doğru ilerlerken onlar e, teknoloji bağımlılığını konuşmak istiyoruz e, özellikle. E, mesela görüyoruz yani işte belki bu hiperaktiviteden olabilir. Öncelikle hiperaktivite nedir ya da bu bir e, olumsuz bir şey midir? Bunu soralım.
Ya hiperaktivite eğer e, aşırı boyuttaysa, çocuğun işlerini yapmasına engel oluyorsa, mesela oturması gereken yerlerde, mesela bir misafirliğe gidildiğinde veya sınıfta, e, okul ortamında oturup dersi dinlemesi gerekiyorken bunu yapamıyorsa, bir dersini çalışamıyorsa, bu gerçekten çok ciddi bir sorun ve problem olur ve bugünkü mevzumuz olan teknoloji bağımlılığına da bu hiperaktifler çok fazla yatkındırlar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani böyle rahatsızlığı olan çocuklar, dikkat dağınıklığı, hiperaktivitesi olan çocuklar madde bağımlılığına da ve teknoloji bağımlılığına da çok yatkındırlar zaten. O yüzden önlemini daha baştan almak lazım. Yani bir çocuk daha küçüklükten itibaren çok sinirliyse, agresifse, hareketliyse, yerinde durmuyorsa ilerleyen yaşlarda her türlü bağımlılığa çok büyük bir risk taşıyor demektir.
O yüzden ailelerin burada çok e, bilinçli olması lazım, çocuklarını gözlemlemesi lazım diyebiliriz.
Tabii gözlemlemesi gerekiyor, basite almamaları gerekiyor. Ben diyorum ki şöyle tarif ediyorum, bir kar topu gibi. Kar topu nasıl yuvarlandıkça büyüyor, büyüyor, büyüyor. Aynen onun gibi de çocuklar eğer küçüklüğü, küçüklüğünden itibaren sorunlarını engellemezsek, o davranış problemlerini bloke etmezsek, dondurmazsak, durdurmazsak onlar kar topu gibi büyür büyür on beş on sekiz yaşları arasında diyorum ki benim kapıma gelirsiniz ağlayarak ne olur bize bir çare bul dersiniz diyorum ve gerçekten de öyle oluyor yani. O yüzden ihmal etmemek lazım. Basit bir hiperaktivite dememek lazım. Çocuktur, yaramazdır, ne yapar?
E, olur böyle şeyler. Veya işte birazcık telefona bakıyor, ne olacak ki dememek gerekiyor. Çünkü bunlar gittikçe büyüyor. Zaten bir asrımızda böyle büyük bir felaket var. Ben artık buna felaket diyorum teknolojiye bir, bir taraftan da.
Evet.
Teknoloji hem çok faydalı bir şey ama bir taraftan da çok da zarar da veriyor yani.
Evet, insanları biraz yanlış, yalnızlaştıran, e, özellikle çocukları da bu manada belki de yalnızlaştıran bir şey aynı zamanda ama
E tabii eskiden çocuklar, ergenler, gençler sokakta top oynarlardı, birlikte dolaşırlardı. Şimdi herkes eve kapanıyor, herkes oyun oynuyor, telefonla vakit geçiriyor. Arkadaşlıklar azaldı, akrabalıklar azaldı. E, şimdi insanlar gittikçe bireyselleşiyorlar. Bu da psikolojilerine hiç iyi gelmiyor. Şu psikolojide bir kuraldır, yapılan bütün çalışmalarda da öyle. Mutlu bir hayatın sırlarından biri de şudur ki, e, ne kadar çok ilişkilerimiz olursa, akrabalık ilişkileri, arkadaşlık ilişkileri, komşuluk ilişkileri, o insanlar daha mutlu oluyorlar. Yalnızlaşan insanlar mutlu olmuyorlar.
evet, bu şuna da şunu da örnek verebiliriz bu anlattığınızda. Örneğin Japonya dünyanın en gelişmiş ülkesi olmasına rağmen gençlerin hem eğitim hem ekonomik anlamda refah seviyesi belirli bir düzeyin üstünde olmasına rağmen intihar olaylarının en fazla yaşandığı ülke.
E, Bunun en çok Japonya'da öyle Kore, Güney Kore.
Hı hı, evet.
Mesela ben ona Güney Kore fenomeni diyorum ve derslerimde de anlatıyorum. Mesela Güney Kore çok zengin olmalarına, gelişmiş bir ülke olmasına rağmen gençleri de zaten tamamen kendi kültürlerinden kopardılar. Tamamen bir Amerikancı bir kültürle. Hepsi internetle, telefonla, oyunlarla meşguller. İntihar oranları çok yüksek, mutsuzluk, depresyon çok yüksek. Kendinden memnun olmama, herkes estetik yaptırıyor. Bütün yaptırmayan genç kız yokmuş yani Kore'de neredeyse. Onun dışında illa herkes başarılı olacak, çok güçlü bir rekabet var. O, o rekabete psikolojiler dayanmıyor. Yani her şey zenginlik demek değil. Güney Kore çok zengin ama mutsuzlar yani.
Evet, o yüzden çocukluk yaşta eğitmeye ya da düzeltmeye başlamak lazım diyorsunuz.
Daha küçüklükten itibaren e, sınırları koymak, terbiyeli bir çocuk yetiştirmek.
İşin özü bu.
Ben şunu öneriyorum her zaman. Yani bir anne babanın görevi sadece böyle çocuğa işte yiyecek almak, giyecek almak, ona bir barınak sağlamak, aman okula gitsin, okusun, ne isterse yapayım demek değil. En önemli şey e, terbiye ve ahlak verebilmek. O terbiyeyi verebildikten sonra çalışkan, dürüst bir insan nasıl olsa bir hayatının rızkını bir yerden kazanabilir. Yani az çok bir yerden para kazanabilir ama çok para kazansa, iyi bir doktor olsa, iyi bir yönetici olsa veya iyi bir mühendis olsa ama işte yaptığı işten çalsa, e, hak hukuk nedir tanımasa, terbiye nedir bilmese bunun ne önemi var? En önemli şey, yani herkese mühendis olmak, herkese bu dersler lazım değil ama ahlak ve terbiye herkese lazım.
Evet.
Yani o yüzden buna dikkat etmek lazım. Yani çocukları yetiştirirken, gençleri yetiştirirken terbiye, şimdi oturmanın kalkmanın bile bir terbiyesi vardır. Yani bir su içmenin bile bir terbiyesi vardır. Telefonla konuşmanın bile bir terbiyesi vardır. Bunu vermek lazım.
Ama artık özgürlük adı altında ben bir bireyim, özgürüm, sen bana karışamazsın derken e, belki de birçok ahlaki etik değeri de yitirdiğimiz bir süreç içerisindeyiz ne yazık ki.
Yitirmiş oluyoruz. Yani bunu herkes de farkında. Bir e, toplu taşımada bile gençler bakıyorsunuz yer vermiyorlar yaşlılara.
Hı hı.
E,
Çünkü ben e, geldim, oturdum, bu benim hakkım, sen de ayakta kalacaksın, şansın.
tamamen şu arttı, narsizm diye bir narsisizm diye bir rahatsızlık arttı.
Hı hı.
Herkes kendini aşırı beğeniyor, aşırı bir özgüven var. Her şeyi hak ettiğini düşünüyor. Ben kolay yoldan para kazanmalıyım, iyi yaşamalıyım, iyi kıyafetler giymeliyim, iyi arabaya binmeliyim ve çok çaba da sarf etmemeliyim ve ben bunu hak ediyorum. Otobüste oturmayı da hak ediyorum. Bana ne yaşlı ayaktaysa. Yani bu seviyeye geldi ve bu teknoloji bağımlılığı, bireyselcilik ve modernizmin getirdiği bu aşırı bir özgüven pompalama da bu narsisizmi artırdı. Böylece toplumun dengeleri de bozuldu. Yani insanlar birbirleriyle olan iletişiminde böyle aşırı bak, bakın sinirlilik, hele büyük şehirlerde haberleri izleyemiyorsunuz yani.
Hı hı.
İzlediğiniz zaman işte neden yol vermedi diye millet birbirini öldürüyor. İşte bu, bütün bunların nedeni daha küçük çocukluğundan itibaren yeterli terbiye ve ahlak terbiyesi almamış olmamızdan kaynaklanıyor. İşte bu yüzden bugünkü mevzumuz olan internet, telefon, oyun, teknoloji bağımlılığında da aynı şekilde ve bütün alanlarda da çocukları yetiştirirken bir sınır koymak.
Peki aile bunu nasıl yapacak? Örneğin ben etrafımda e, görüyorum birçok arkadaşım özellikle çocuklarına yemek yedirebilmek için işte ellerine ya telefon veriyor, yani onu izlerken yemek yiyor, başka türlü yediremiyor da çok hırçın, işte iki dakika aman sussun da yeter ki bir baksın.
Evet.
Bundan nasıl kurtulacaklar?
Şimdi bakın böyle her şeyin dozunda olursa çok zararı yok. Yani günde birkaç tane çizgi film seyretmiş.
Hı hı.
Ama ben şunu söylüyorum, yani yanlış anlaşılmasın, en güzel çocuk kanalı T R T Çocuk. Yani oradaki çocuk çizgi filmleri gerçekten çok kaliteli, daha aile değerleri olan bir mahalle ortamı, çocuklar birbirleriyle oynuyorlar.
Hı hı.
Onlar daha güzel, aşı, güzel aşılamalar yapıyorlar.
Hı hı. Evet.
Birazcık bunları seyredebilir. Yemek yerken birazcık seyretse bunun zararı yok. Bunun ölçüsü şu, yani saatlerce seyretmesi, saatlerce oyun oynaması, bir çocuk kendini kaptırıyorsa, yani dersini yapması gerekiyorken yapmıyorsa, yani dur beş dakika, beş dakika daha, iki dakika daha, tamam az kaldı vereceğim beş dakika daha, bakıyorsunuz durmak nedir bilmiyor. İşte bu seviyede artık biz bağımlılık haline gelmiş diyoruz. Bunu önlemek için de şunu yapmak gerekiyor. Ee, sınır koymak gerekiyor. Yani çocuklara televizyonda da öyle, telefon, tablet daha küçük yaştan itibaren almamak lazım. Ben herkese şunu söylüyorum. Liseye gidene kadar telefon mecbur olmadıkça almayın.
Yani şimdi küçücük orta
Ama günümüzde sanki bir nevi ihtiyaç gibi de değil mi?
ihtiyaç gibi görüyorlar ama almasınlar.
Hani çocuğuma ulaş.
Yani çok mecbur kalıyor hani çocuklar, anne baba evde olmuyor falan gibi şeylerde tuşlu telefonlar veya saat telefonlar olabilir.
Hı hı.
Yani mecburi iletişim için olan şeylerde ona dikkat etmek lazım. Telefon liseye gidene kadar alınmasın. Ortaokullarda ben öğretmenlere, müdürlere telefon açıyorum. Diyorum ki yani okula telefon almayın. Birbirlerinin videolarını çekiyorlar. Birbirlerine uygunsuz fotoğraflar, videolar yolluyorlar. Ve mesela bir tanesi çok iyi marka telefon alıyor, ötekiler kıskanıyor, heves ediyorlar, onlar da almak istiyorlar, ailelerine baskı yapıyorlar. Okullarla konuşuyorum, bunu yapmayın, okula almayın diyorum. Hocam bizim elimizde değil ki, veliler bunu istiyorlar. E, hatta bize ne karışırsınız siz, biz istediğimizi yaparız, veliler bunu söylüyorlar diyorlar. Yani dolayısıyla ortaokuldayken, ilkokul, ortaokuldayken telefon alınmasın. Daha çocukluğundan itibaren telefon, bilgisayar, e, tablet gibi şeyleri sınır konulsun.
Hı hı.
Mesela yarım saat oynama hakkın var. Yarım saat dolduğunda dur beş dakika daha, beş dakika daha dememek lazım. Onu elinden almak lazım. Yani bir kural
Bu şekilde yetiştirdiğimizde zor durumda kalmayacağız anladığımız kadarıyla belirli bir sistem.
kal kalmayacağız. Yani ipin ucunu kaçırırsak sonra benim kapıma gelip ağlıyorlar. Yani ipin ucunu kaçırmamak lazım.
Peki öyle bir durumda hırçın davranan çocuğa aile nasıl e, davranmalı? İşte tableti elinden aldı, oyun oynayamıyor. İşte çocuk kendini yerden yere çarpıyor, ağlıyor. İşte e, siz kötüsünüz, nefret ediyorum bile diyenler var. Yani bana karışıyorsunuz. Aile nasıl bir tavırla çocuğunu o anda sakinleştirsin?
Yani bunun hiçbir önemi yok. Öyle ağlama, sinirli bir çocuğun elindeki en büyük koz bir sinir krizi geçirme, ağlama.
Hı hı.
Ben şunu biliyorum yani kafasını yerlere vurup da böyle ilgilenmemek diyoruz biz. En güzel şey nötr kalmak, ilgilenmemek. Kafasını yerlere vurup da şöyle yandan böyle bakıp bakıyorlar mı acaba diyen çocuklar var. Ve kasılıp moraranlar var. Böyle davranışlarda en güzel yöntem nötr kalmak, ilgisiz kalmak, asla kuralı bozmamak. Yani istediğin kadar ağlayabilirsin, sinirlenebilirsin, odana git, burada ağla. Ağlama, sinirin bitince gelirsin diyeceksiniz. Yani kesinlikle taviz verip kuralı bozmayacaksınız. Eğer ağlamakla bir yarım saat daha elde ederse bunu çocuk öğrenmiş oluyor. Yani siz çocuğa şunu demiş oluyorsunuz. Ben sana kuralı, kuralın sonu geldiğinde, sen istediğini elde edemediğinde ağlarsın, tepinirsin, sinirlenirsin, ben sana istediğini veririm. Çocuğa bunu öğretmiş oluyoruz. Ve o zaman bunu hep yöntem olarak kullanmaya başlıyor ve bu artıyor. Yani bunun sonu gelmiyor. Sokaklarda bile artık yani ne yapıyor? Tepinmeye başlıyor. E, utanmıyor. Sürekli sinir krizleri geçiriyor. Çünkü siz bu sinir krizi geçirdiğinde sürekli ona tamam artık tamam bunu geçirme, ağlama, sinirlenme deyip istediğini veriyorsunuz. O yüzden bu daha tehlikeli bir yöntem. En güzeli nötr kalmak, ilgisiz ve alakasız kalmak.
Evet, e, aslında bir nevi yetiştirirken bu zaman periyotlarını ayarlamak lazım diyor. Peki e, en çok hangi yaş aralığında ya da hangi dönemlerde bu teknoloji bağımlılığının arttığını görüyoruz?
Şimdi küçük çocukluktan itibaren arttığını görüyoruz artık, yani müthiş bir şey oldu.
Bir yaş grubu yok diyorsunuz.
Bir de şunu da söyleyeyim aklımdayken, Yani küçük çocuklara çok televizyon, e, telefon, tablet alırsanız ve bunlarla meşgul olurlarsa konuşmaları gecikiyor.
Hı hı.
Sosyal beyindeki sosyal iletişim kabloları diyorum artık anlaşılsın diye gelişmiyor yeteri kadar.
Hı hı.
Ve bu sefer çocuklar konuşamayan çocuklar geliyor. üç dört yaşında, beş yaşında hiç konuşamıyor. Bakıyoruz neden konuşamıyor diye telefonla, televizyonla aşırı meşgul olmuş. Yani otizm benzeri belirtiler gösteriyor. Bu aşırı teknoloji ile meşguliyetten dolayı. Daha küçükler, küçüklüğünden itibaren görülmeye başlandı bu, küçük yaşlardan itibaren. Ama ergenlik döneminde zirveyi buluyor. Telefonu ellerinden bırakmıyorlar. Her nereye giderse gitsin telefon böyle, yatarken böyle, e, affedersiniz lavaboya gidecekler, lavabo da ellerinde böyle. Ben hatta şaşırıyorum, ne yazıyorsunuz bu kadar?
Evet, onu diyecektim. Neyle meşguller?
Niye?
Baktığınızda hani size gelen birçok kişi de çocuk ya da ergen. Hani bu telefonda ya da o bir ne yapıyorlar? Hani video mu izliyorlar, dizi mi izliyorlar?
Şimdi bizim yaşımızdakilere bizim yaşımızdakileri anlamak mümkün değil. Yani ya bu kadar çok neye bakıyorsun ya?
Evet.
Ne yazıyorsun?
Hı hı.
Yani şimdi işte ayağa kalktım, şimdi işte odaya gidiyorum, şimdi şunu yedim. Bunu mu paylaşıyorsunuz? Yani ne yazışıyorsunuz bu kadar hiç elinizden bırakmayacak kadar? Ee, sosyal medyayla uğraşıyoruz diyorlar. İşte haberleşme, iletişim yapıyoruz diyorlar. Sürekli TikTok çıktı. O da bir baş belası. E, TikTok. Amerika bile yasaklıyor. Keşke ülkemizde de yasaklansa. Yani özgürlük diyorlar ama ben bir ara böyle yasaklanmıştı işte Facebook'ta çok sevinmiştim yani.
Evet.
Bir, bir tarafı da bela yani. Gerçekten bir bela. O TikTok'lar e, hatta şeyden de medyadan da haberimiz oluyor. Yani orada işte video çekip orada para kazanıyorlarmış galiba.
İnsanlar oraya video çekeceğim derken kazayla hayatını bile kaybediyor. Tabii para zaten artık e, aslında bir nevi bağımlılık olarak e, olayın e, olumsuz tarafına dikkat çekmeye çalışsak da e, yeni bir meslek kolunu da e, oluşturdu bu teknoloji bakıldığında.
Biraz önce şey dedim ya, çocuklar hani narsisizm oldu, kolay yoldan para kazanmak istiyorlar.
Fenomenler, evet.
Birçok gence soruyorum ne olacaksın? YouTuber olacağım diyor. YouTuber olacakmış, video çekecekmiş. Herkes onu seyredecekmiş ve YouTube'da da öyle galiba. Yani işte şu kadar seyredersen şu kadar para diye bir şeyler varmış.
Evet, ciddi rakamlar herhalde ki hani hep o zengin, yani güzel mekanlar, güzel yerler, güzel yemekler, güzel insanlar. E, dolayısıyla e, bu kutunun içinde bunlar varken herkes onu hayal ediyor. O hayalin, o güzelliğin peşinden gidiyor gibi bir ortam var.
E, öyle bir hevesleri de oluyor tabii. İnsanda öyle bir beyin var. Güzel evlerde yaşasın, güzel arabalara binsin.
Hı hı.
Herkeste öyle hevesler, istekler vardır. Ama e, çaba yok. Sen bunun için çalışacaksın. Mesela burası Ordu bölgesi, e, fındık bölgesi. Herkesin az çok bir bahçesi var. Fındık zamanı diyoruz ki yani gençlere, hadi biraz gel yardım et ailene. Asla yardım etmiyorlar. Yani e, bir işin ucundan tut. E, bir dersine gayret göster. Dersine gayret göstermiyorsun, bir meslekte ustalaş, bir sanat öğren. O da yok. E neyle ne yapacaksın? Hiçbir şey gaye, amaç da yok. Sadece istiyorlar. Sadece alayım, alayım. Hiçbir mücadele vermek yok. Yani böyle bir nesil haline geldik. Ee, ne olacak? Allah sonumuzu hayretsin diyorum.
Evet, çocukluk yaşlardan e, işi e, dikkate almak lazım diyelim. Süremizin aslında son beş dakika içeri, beş dakikası içerisindeyiz.
Evet.
E, seçim dönemi olduğu için de yayınlarımız yoğun. Benim unuttuğum, eklemek istedikleriniz varsa bunlarla yavaş yavaş toparlamış olalım.
Yani toparlamak mahiyetinde şunları söyleyeyim tekrardan.
Evet.
Yani en önemli şey bir anne baba olarak çocuğa terbiye vermek, ahlak vermek, iyi, iyi güzel şeyleri öğretmek, kuralları, disiplini öğretmek.
Hı hı.
Bunu yaparsak çocuk zaten e, ve ergen büyüdüğünde bazı değerleri almış olarak yetişecek. Büyüklere saygıyı, e, nasıl oturup kalkılacağını, yemek yenileceğini, telefonla, telefonla nasıl meşgul olması gerektiğini, nasıl dersleri çalışması gerektiğini, evde yapması gerekenleri, çöp atması gerekiyor, görev vermek lazım. Merhameti öğretmek lazım. Yani mesela evde artan yemekleri hadi gel kedilere, köpeklere verelim, ıslatalım kuşlara verelim bu ekmekleri. Merhameti, paylaşmayı öğretmek lazım. Başkalarının zaaflarıyla alay etmemek. Küçücük çocuklar bile birbirleriyle işte gözlük takıyor, dört göz. Biraz şişmansa affedersiniz böyle onunla dalga geçiyorlar, bir şeyler söylüyorlar. Yani başkalarıyla alay etmemek, yardımlaşmak, paylaşmak, merhametli olmak, cömert olmak, kurallı olmak, terbiyeli olmak. Bunları öğretirsek zaten bir sınır, terbiye, ahlakı görürse bu bağımlılıklardan da bir derece kurtulur zaten. Hem sevgi görecek çocuklar ve gençler, sevgimizi hissedecekler, merhametimizi hissedecekler ama bir taraftan da o terbiyeyi, o disiplini, o ahlakı alacaklar. Bir kuşun iki kanadı gibi diyorum ben. O sevgi, merhamet bir kanat, disiplin ve kurallar, terbiye bir kanat. İkisiyle birlikte o kuş uçar. Aynen onun gibi gençler de çocuklar da öyle uçacaklar. Bir taraftan sevgi, merhamet, bir taraftan disiplin, terbiye, ahlak.
Peki, teşekkür ediyoruz. Ağızlarınıza sağlık efendim. Bize ayrılan sürenin e, burada sonuna geldik.